Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Kuzey Elif'i gece gizlice villada korkutacağım. Şimdi onlar okula gittiler. Daha gelmediler. Üst kata çıkacağım arkadaşlar. Hemen çıkalım. Üst kattan bakacağım arabaların gelip gelmediğine. Sonra da eve girdiğinde o kadar güzel planlarım var ki. Çok güzel korkutacağım. Berat amcanız onları okuldan almaya gitti Kuzey Elif'i. Bakalım ne zaman gelecekler. Ben hemen ya Kuzey'in odasından ya Elif'in odasından aşağıya bakacağım. Gelip gelmediklerini görürüm hem de. Bakalım bir. Ah, evet. Buradan bakabiliriz. Buradan bakacağım gelip gelmediklerine. Şuraları kapatalım bakalım. Arkadaşlar şimdi geldim bakalım. Görünüyor mu? Görünmüyor ya, hala gelmemişler galiba. Dur bakalım ne zaman gelecekler. Buraya geldiği an hemen planım başlayacak. Saklanacağım. Bakın, aa, aa geliyorlar galiba. Evet evet gördüm. Geldiler arkadaşlar, beni görmesinler. Beni evde yok zannedecekler. Bakalım ne yapacaklar. Süper bir planlarım var. Çok güzel korkutacağım onları. Bakalım Kuzey Elif nerede? Evet evet iniyorlar şimdi arkadaşlar. Hadi inin bakalım. Beni evde göremeyecekler. Sonra da onlara hain planımla korkutacağım. Elif'le Kuzey'i okuldan almış. Kuzey nerede? Kuzey almamış mı acaba? Elif burada. Evet okuldan geldiler şimdi arkadaşlar. Gizlice onları pencereden izliyorum. Bakalım ne zaman gelecekler. Aa, Kuzey'de de telefon var. Elif'te de tablet var. Hemen saklanayım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Geliyorlar galiba. Nereye saklanacağım? Bir dakika. Benim bir yere saklanmam lazım. Onlar görmeden. Bir dakika. Heh, burası süper. Geliyor, geldiler geldiler. Beni görmesinler şimdi.
Çocuklar. Çok mu yoruldunuz? Ne yaptınız? Ha, tamam şimdi anneniz yemek falan hazırlar size. Sacide biz geldik. Sacide. Biz geldik. Kuzey, Kuzey çıkar ayakkabılarını koy oraya. Sacide. Elif annen nerede acaba?
Bilmiyorum ki. Anne neredesin ya?
Kızım ba- şeye git, şeyde de yok, bahçede de yok. Herhalde markete falan gitti diğer arabayla.
Hı hı. Hadi biz biraz oyun oynayalım tabletimde.
Ha, evet aç da hadi Toca Boca oynayalım. Neydi Elif? Toca Boca muydu?
Evet, Toca Boca.
Hadi aç bakalım Elif.
Oynayalım.
Ne yaptın sen şimdi burada?
Hı, buradan şimdi bu dolap yaptım.
Dolabın var, evin var, elbiseler var.
Hı hı.
Arkadaşlar gördünüz mü? Geldiler galiba. Evet evet. Şimdi gizlice gidip ışıkları söndüreceğim ama onların görmemesi lazım. Sessizce gitmem lazım. Bakayım bir. Zaten beni göremezler hemen. Bakayım.
Elif bu çiçek nereden geldi Elif?
Aa, galiba oyun oynuyorlar.
Ben yapıyorum baba bunları.
Dalmışlar da beni göremezler. Hemen gidip ışıkları söndüreceğim.
Kuzey gel gel Elif'in oyununa bakalım Kuzey.
Bakalım. Bak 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 oyun oynuyorlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Beni, beni evde yok zannediyorlar.
Kuzey yer, yerde yatılmaz, kalk.
Hemen hemen ışıkları söndüreceğim. Dur bakalım. Bekleyin arkadaşlar.
Kalk bakalım.
üç, iki, bir.
Ya Elif şöyle Kuzey. Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Hemen saklanacağım şuraya, beni görmesinler.
Ne oluyor ya?
Vay.
Işıklar gitti Elif.
Ya ne oldu?
Kim kapattı? Elektrikler de gitmemiş. Bak oranınki yanıyor, buranınki söndü ya. Kim sö- Kuzey sen mi söndürdün?
Anne ya. Ay baba ne oldu burada?
Efendim? Gel bakalım Elif ya. Işıklar bak.
Işıklar.
Buraları kendi yanıyor.
Aa.
Biri mi söndürdü acaba ya? Sacide.
Allah Allah.
Sacide. Aa, yandı Elif. Kendini sönmemiş Elif ya. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor ya. Burada soba yanıyor, her yerin elektriği var.
Baba içeri biri falan mı girdi?
Bir tek orası. Bu montu kim attı? Kuzey sen mi attın bu montu?
Kim attı o montu?
Ben de hırsızın montu falan zannettim ya. Dur kapıları falan kilitleyeceğim Elif, bekle.
Ya on... Baba kim girdi? Biri mi girdi acaba evimize?
Dur, tuvalete bakacağım dur. Oğlum kimse yok.
Tamam.
Neyse. Tamam, kapıları kilitledim, tamam mı?
Hı hı.
Elif korkmayın, ben buradayım. Gel Kuzey sen de yanıma gel. Yanımda otur oğlum. Korkmayın, gel yanıma. Yanıma gel.
Ay çok korkuyorum baba ya.
Ya kızım korkma ya. Herhalde elektrikler şartel attı galiba. Aç bakalım.
Ama baba oranınki niye oluyor?
Hadi Toca Boca'yı oynamaya devam edelim hadi.
Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar çok korktular.
Elif o çiçek de mi yeni?
Ben de bu dolabın,
Yok bu yeni
Ne oldu
ben de
değil bu eski.
Kuzey?
dolabın içine saklandım.
Dolap açıldı.
Görmüyorlar.
Yok oğlum ya.
Ay dolap açıldı diyor. Hemen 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 tuvalete doğru
Yok, kapalı dolap işte.
Hayır o.
saklanmalıyım, beni görmesinler.
Kuzey otur hadi şuraya, korkma gel.
Evet evet arkadaşlar, ben şuraya geçeceğim.
Dur.
Burası biraz karanlık ama bir dakika.
Bekle ben bakacağım dolaba, tamam mı? Bekle.
Buraya doğru geliyorlar arkadaşlar.
Bekle bakayım.
Eyvah, Berat galiba hissediyor. Berat hissetmeden bakayım. Arkadaşlar Berat geldi. Berat beni görmesin.
Kuzey kimse yok burada.
Eyvah.
Aa, bebekleri mi gördün Kuzey sen?
Kuzey beni hissediyor yavaş yavaş ama görmesin, saklanmalıyım hemen.
Şu bebekleri gördüm galiba.
Süper oldu arkadaşlar.
Gel Kuzey.
Arkadaşlar gittiler galiba, gittiler mi bakayım. Şimdi benim onlara ön bahçeye gitmem lazım.
Hı. Ya baba niye gidiyorsunuz ikide bir oraya
Eyvah, Kuzey geldi.
Kuzey orada birini görmüş gibi oldu.
ya? Ya ne görmesi?
Neyse neyse hissetmediler galiba.
Kuzey sen niye böyle rüya mı görüyorsun acaba kabus gibi?
Benim şimdi aşağılara bir şeyler atmam lazım. Dur bakalım ne atayım. Hemen çocukların odasına gideceğim beni görmeden.
Orada biri mi vardı Kuzey yoksa dolap mı açıktı?
Eyvah görmediler.
Yani ben de, beni de korkutuyorsun Kuzey.
Evet arkadaşlar.
Ne güzel oyun oynuyordum.
Hala görüyorlar.
Oyunumu da bozdun ya.
Şuradan bakacağım arkadaşlar. Bakalım ne yapıyorlar.
Elif bir sesler geliyor.
Evet.
Ne sesi?
Eyvah.
Şu odada biri mi var?
Arkadaşlar ses çıkarmayın. Babası, babası anlıyor galiba. Eyvah. Kuzey gelmeden benim hemen, benim hemen kaçmam lazım.
Yok burada da kimse yok Elif ya. Dışarıdan geliyor galiba o sesler.
Arkadaşlar şimdi biraz daha gerilim katalım mı?
Kabus falan mı görüyorsun?
Evet evet.
Hiçbir şey
Biraz daha gerilim katalım. Eyvah. Merdivenlerden kim geliyor? Biri merdivenlere doğru çıkıyor, bakayım bir.
duymuyorsunuz, anlamadım ya.
Kuzey geliyor. Kuzey geliyor galiba.
Kuzey, Kuzey buraya gel ya, bir şey olur orada.
Hemen, hemen buraya geçmem lazım.
Gel.
Beni görmemesi lazım Kuzey'in. Kuzey de beni hemen görüyor. Aa, Kuzey bir baktı geri gidiyor arkadaşlar. Beni hissetmedi, beni görmedi. Şimdi fark etmedi.
Ben ikisini
Bak, burada bir ses duyuyorum deyip duruyor şaşkın bebek ya. Hemen ne yapacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir ışık var. Evet evet, bunu böyle aşağıya doğru fırlatacağım. Dur birazdan ama şimdi değil, anlamasınlar. Bunu nasıl yakacağım? Bunu böyle yakacağım. Evet, bunu aşağıya doğru fırlatacağım. Bayağı bir korkacaklar. Eyvah, gerilim katacağım biraz daha. Gidiyorum yavaş yavaş. Beni görmesinler. Hala devam ediyorlar galiba. Geldim geldim geldim.
Kuzey.
Mutfağa, mutfağa doğru gittiler. Arkadaşlar şimdi bunu atacağım. O tarafa doğru atabileceğiz miyim?
Elif siz burada durun.
Bakalım. Bir, iki, üç.
Elif, Elif siz mi yaptınız? Elif o sesi kim yaptı?
Bilmiyorum ya.
O ses nereden geldi?
Ne oluyor bu evde ya?
Bilmiyorum. Takır tukur bir ses geldi Elif. E,
Ay baba ben oraya girmem, korkuyorum.
o ses nereden geldi?
Ya anne baba evimize biri mi girdi acaba?
Al. Elif, Kuzey.
Hey o kamerada ne?
Kuzey bunu sen mi attın?
Hayır.
E bu ses nereden geldi o zaman?
Allah Allah.
Bu yere düştü ya. Biri bunu yere attı. Buradaydı, masanın üstündeydi. Elif gel korkmayalım da üst kata bakalım.
Baba burada biri var. Şaka yaptım.
Tamam gelin hadi yukarı doğru bakalım. Sesler yukarıdan mı geliyor?
Baba burada biri var.
Oğlum kimse yok ya dolaplarda. Gel bakalım Kuzey. Yukarı doğru bakalım.
Kuzey sen rüya mı görüyorsun?
Gel Kuzeyciğim gel.
Bak bunu üç kere tekrarladım Kuzey yani.
Bir şey düştü değil mi? Siz de duydunuz o sesi.
Evet. Sanki böyle e,
Acaba acaba terasta mı bir şey var?
gibi.
Şuraya bakayım, burada da kimse yok.
Acaba
Buranın ışıklarını kim yaptı Elif?
Arkadaşlar galiba buraya geldiler. Bir dakika bir dakika. Eyvah, beni görmesinler.
buranın da ışıkları.
Buraya geldiler. Beni görmemeleri lazım.
Kuzey sen mi yaktın ışıkları?
Ben hemen buraya saklanayım, beni görmesinler. Yakalanmamam gerek.
Buradan niye bu kadar dağınık?
İçeri girdiler galiba. Ben aşağı kata mı gitsem, üst kata mı gitsem, saklansam acaba? Bir yerde saklanmam lazım. Beni görecekler yoksa. Bakayım bir. Evet evet.
Baba bak.
Bak bak bak, oradalar galiba. Onlar gitti an.
Aşağı inelim bence, çok korkuyorum.
Aşağı inelim diyor Elif. Elif iyice korkmaya başladı. Arkadaşlar Elif gidiyor. Elif gidiyor.
Baba gelin korkuyorum.
Sus. Sessiz.
Dur Elif geliyorum gel. Kuzey sen de gel hadi.
Ay, Elif burada tek kaldı arkadaşlar.
Işıkları da kapatalım şuraları.
Beni görmemesi lazım.
Gel. Elif'in odasını da kapatalım.
Bir ses geldi
Efendim?
Az önce bir ses geldi.
deyip duruyor.
Nereden? Oo, kızım ne sesi ya? Ses falan gelmez. Gel aşağı doğru inelim. Bütün ışıkları kapattım Elif. Kimse çıkmasın buraya, tamam mı?
Işıkları söndürdüler, gördünüz mü? Eyvah.
Ses falan yok kızım, kimse yok ya.
Şimdi siz görürsünüz.
Hemen çıkalım, açıldıysa oraya.
Şu anneniz niye gelmedi hala? Arayalım mı bir annenizi?
Sinirleniyorlar. Eyvah.
Annenizi bir arayalım bakalım.
Beni arayacaklar galiba. Onlar aramadan hemen alttaki ışığı tekrardan söndüreceğim arkadaşlar ben.
Dur bekleyin, arayacağım.
Dur bakalım.
Annenizi arayalım bir, neredeymiş?
Tekrardan gideceğim. Bakayım bir.
Kuzey gel, anneni arayacağız.
Burada kaldılar, gördünüz mü?
Bakalım neredeymiş daha.
Eyvah, beni hissetmesinler.
Acaba markete mi gitti?
Geliyorum şimdi.
Ben Nerede?
Arayalım be.
Kuzey de sinirleniyor, bu annem nerede diyorlar.
Bekleyin bakalım.
Arkadaşlar burada kaldım ya. Bekleyin, ben şimdi ışığı tekrardan söndüreceğim.
Dur, çalıyor.
Onlar oradayken hemen şu tarafa gideceğim.
Kuzey, Elif bekleyin, ses yapmayın.
Bekleyin. üç, iki, bir.
Aa, çalıyor ama cevap vermiyor ya.
Söndür bakalım.
Elif.
Eyvah.
Elif ne oldu?
Ya?
Hemen saklanayım, hemen saklanayım.
O sesler? Işıklar da kapandı.
Dolabın içine doğru. Beni görmesinler.
Ya kim kapatıyor ya? Biri söylesin.
Anneniz de cevap vermiyor ya.
Eyvah, beni görmemeleri lazım.
Kuzey.
Merdivenin altına girdim.
Kuzey artık kızacağım artık ha. Sen mi kapatıyorsun?
Hayır.
Kim kapatıyor bu ışıkları? Tuvaletin ışığı da kapanmış.
Aa.
Şu kapıyı da kapatalım. Kuzey dur bakalım.
Şaka ya herhalde, şaka yapıyorlar.
Şu kapıyı iyice kilitleyelim ya. Biri falan girmez.
Ya ben kabus falan mı görüyorum baba? Bir cimcikle beni ya.
Yok kızım ya, biz de ayaktayız işte. Aa, buranın ipi de çözülmüş. Elif burayı kim çözdü?
Allah. Eve biri mi girdi?
Ya bir şeyler oluyor evde Elif ya. Dışarı mı çıksak? Kaçsak mı dışarı doğru?
Baba eve biri girmiş.
Kızım hırsız falan mı var acaba ya? Gelin hadi sarılıp oturalım. Tabletten film falan açalım. Gel Kuzey, gel yanıma.
Ne açalım?
Sen de bana sarıl. Getir bakalım tableti.
Şirin Baba'yı açalım mı?
Evet evet Kuzey gel sen de buraya otur, bana sarıl. Korkmayın. Kızım ben ben varım, korkmayın, tamam mı?
Sünger Bob açalım. Sünger Bob açalım.
Süper kahraman baba var.
Hayır, hayır Sünger Bob açalım.
Tamam yanıma otur, gel bakalım, yaklaş bana.
Evet, Sünger Bob açalım.
Bana sarıl sarıl. Sakın korkmayın, tamam mı? Ben buradayım. Süper baba var burada.
Hadi açalım.
Sarıl bakalım. Elif aç bakalım filmi. Güzel bir film aç ama kork...
Sünger Bob.
Sakın korku filmi açmayın değil mi Kuzey?
Sünger Bob.
Ben çok korkarım vallahi korku filminden.
Elif Sünger Bob.
Aç bakalım.
Sünger Bob.
Arkadaşlar burada merdivenin altında kaldım.
Ay benim tuvaletim geldi ya.
Aa, Kuzey tuvalete gidecek galiba.
Tuvaletin mi geldi? Dur bekle Kuzey, hep beraber gidelim gel. Korkma. Üçümüz birden gidelim.
Bunlar niye hep beraber gidiyor ya? Bir de üst kata çıkıyorlar.
Bekle Kuzey, ışıklar yanmıyor. Işıklar kapalı.
Eyvah, beni, beni görmesinler arkadaşlar.
Bekle Kuzey, bekle. Bekle Kuzeyciğim. Korkma kızım, ben varım.
Gittiler galiba.
Baba benim gerçek tuvaletim geldi.
Süper fikir arkadaşlar.
Tamam Kuzey hadi.
Ben şimdi bahçeye çıkıyorum.
Ben bekliyor, biz bekliyoruz seni Elif'le.
Bahçeden camdan korkutacağım onları. Çıkalım bakalım cama. Dur bakalım onlar gelene kadar. Ay, açtım galiba. Evet arkadaşlar, ben şimdi cama çıktım. Buradan korkutacağım onları. Hazır mısınız? Dur bakalım. Hemen bir şey atmalık bir şey bulalım cama. Şu nasıl bir şey? Bununla da atılır. Dur bakalım. Birazcık bir şeyler bulalım ama bu camı da örtelim. Eyvah, Kuzey Elif'i bayağı bir korkutacağım. Şimdi birazdan aşağı inecekler arkadaşlar. Evet. Dur bakalım, dur bakalım. Başka ne atabiliriz? Aa, şurada bir şey daha var. Taş gibi ses çıkarır ama. Şimdi camdan izleyeceğim onları. Geliyorlar mı acaba? Göremiyorum hala ya. Hadi ya, niye gelmiyor? Bakayım bir. Evet, süper. Ses çıkarıyor bu. Bununla korkutabilirim arkadaşlar. Geliyorlar galiba.
Çocuklar yaptıysanız tuvaletinizi. Artık Elif, Kuzey her yere beraber gidiyoruz, tamam mı? Ayrılmak, kayrılmak yok. Vallahi hırsız falan olursa ben çok korkarım evde ya.
Kapı açık.
Hii, Elif, bahçenin kapısı açık.
Aa, ya hayır ben tuvaletteydim.
Sen mi açtın? Ben kilitlemiştim. Kapat Kuzey, kapat. Yavaş kapatalım oğlum, dur. Yavaş kapatalım.
Allah Allah.
Ya biz de tuvaletteydik.
Ya baba kesin eve hırsız girdi. Bu yüzden senin lanetli.
Kızım ben burayı kilitlemiştim ya.
Burayı kilitlemiştim ben. Bak burası kilitli, orayı da kilitlemiştim. Kim açtı acaba?
Ya evde biri var.
Anneniz mi geldi? Sacide! Sacide! Şuraya bak Elif, oturma odasına bak.
Baba evde birileri var ya.
Yok kızım, bizden başka kimse yok.
Ya nasıl yok? O zaman niye?
Bizden bak şu camdan ben dışarı bakacağım, tamam mı? Bekle hadi koltuğa oturalım Elif. Sarılalım. Kuzey gel, film açacağım ben.
Hayır ben korkmuyorum.
Koş koş. Elif de korkuyor.
Eve bence he, hayalet falan girdi.
Yok oğlum ya, hayaletler gerçek değildir.
Gerçekten.
Hayır hayır gerçek değil. Hayaletler falan gerçek değildir.
Gördünüz mü? Evet evet gelmişler.
Oturalım burada.
Burada ne yapıyorlar bunlar? Film izliyorlar galiba.
Birazdan anneniz de gelir. Ya da polisi mi arasak Kuzey?
Kuzey nerede? Kuzey de burada.
Baba, annem için daha kolay video çektiğini bir şey yap.
Bakalım Elif'le babası da burada. Tamam süper o zaman. Hemen hemen arkadaşlar ben bir cama taş atayım bakayım. üç, iki, bir.
Elif bir sesler mi geliyor?
Bir tane attım.
Ay!
Eyvah
Baba cama taş attılar.
Ne?
eyvah.
Baba cama taş
Görmeden hemen hemen nereye saklanmalıyım?
Ne cama taş atıyorlar?
Benim hemen buraya saklanmam lazım.
Yok kızım. Kim var?
Beni görmesinler.
Yok kızım, kimse yok dışarıda, bak ben bakıyorum.
Evet evet görmesinler.
O ses neydi Elif?
Ya baba taş geldi.
Taş attı biri cama. Dur dışarı bakacağım.
Evet.
Hiç kimse de gözükmüyor. Elif gel. Kuzey gel, saklanıyoruz. Koş koş. Şuraya saklanalım. O ses neydi ya? Cama biri taş attı Elif ya. Dur bekleyelim burada. Gel Kuzey yanıma gel. Kuzey şuraya saklan, şuraya çabuk. Çabuk şuraya saklan. Çabuk çabuk. Şunu alalım elimize. Biri gelirse atarız kafasına, tamam mı Elif?
Ah arkadaşlar bayağı bir korktular.
Elif sen kimseyi görebiliyor musun?
Şu anda beni arıyorlar.
Kimse gözükmüyor değil mi?
Hemen güzel bir yere saklanmam lazım.
Ne ışığı? Bahçede mi?
Nereye saklansam acaba beni bulurlar mı?
Gel bakalım. Kuzey gel. Bahçede bir ışık gördük Kuzey.
Bir dakika bir dakika. Beni hemen bulmamaları lazım. Şurada bir yer var. Acaba buraya mı saklansam? Evet evet.
Nasıl bir ışık gördün Elif?
Eyvah eyvah.
İnsan gibi miydi?
Geliyorlar galiba.
Dur yavaş yavaş bakalım, gel bakalım.
Benim buraya saklanmam lazım. Beni görmesinler.
Şuraya bakalım bakalım, şurada biri mi var?
Ay beni görürlerse ne yapacağım?
Arabamız burada. Hiç kimse gözükmüyor Elif.
Eyvah geliyorlar arkadaşlar.
Şu tarafa bakalım. Elif gel. Ne oldu Elif?
Benim onlara bir sesler geliyor diyor.
Heh. Elif şurada bir... Kim var orada?
Karanlıkta görünmüyorum arkadaşlar şu anda biliyor musunuz?
Hırsız mı Elif? Gel bakalım.
Hırsız diyorlar.
Kimsin sen?
üç, iki, bir.
Kimsin sen?
Ya Berat ya.
Ya Sacide sen misin? Gel bakalım buraya.
Ya ne yapıyorsunuz? Beni bırakın. Ya size şaka yapayım dedim.
Elif'le Kuzey çok korktu ya.
Ya niye sinirleniyorsun Berat ya?
Geç bakalım.
Ya anne.
Çocuklar çok korktu Sacide.
<laughs> Çocuklar ya siz okuldan gelmişken bir şaka yapayım dedim Elif. Ne yapıyorsun? Ağlıyor musun?
Çözdüm bana.
İyi mi?
Aa.
Bunun intikamı çok kötü gelecek. Anne çok korkuttun beni.
Aa gerçekten mi?
Ya Sacide böyle şaka mı olur?
Ya şaka yapayım dedim. Berat sen çocukları okula alırken canım sıkıldı dedim. Ne yapsam ne yapsam buldum dedi.
Küçük dilimizi yuttuk biz.
Evet villaya gizlice girip Kuzey Elif'i korkutayım dedim. Kuzey gel bakalım.
Ya git ya, gel ya.
Eğlenceli bir video olmadı.
Kuzey de çok korktu.
Aa e, Kuzey sen korktun mu gerçekten? Kuzey uçan uçan alıyla nasıl uçuyor arkadaşlar? Bir göster bakalım. Uçan alıyla uçuşuna bakın şimdi Kuzey.
Burada çok kayıyor.
Evet gerçekten. Yavaş yavaş anneciğim bekle bakalım. Kuzey şimdi uçan al... Allah. Kuzey ne yaptın? Düştün mü? Tamam gel hadi.
Anne bak.
Kuzey bayağı bir korkmuş galiba benden. Tamam göster hadi.
Üç, iki, bir. Hadi göster. Yavaş yavaş. Arkadaşlar uçan halıyla nasıl uçuyor?
Sü yapıyor.
Elif bir de sen yap bakalım.
Ben çok
Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu halı bizim uçan halımız.
Kuzey çek.
Ama çok kayıyor bu.
Evet bayağı kayıyor gerçekten. Yavaş yapın çocuklar. Şimdi de Elif geliyor. <laughs> Elif gerçekten. Ya Kuzey ne? <laughs> Koltuğun altına girdi. <laughs> Tamam. Süperdi değil mi videom çocuklar?
Yeter evet.
Bayağı bir korktunuz mu?
Ama sen görürsün sadece.
Ve ben biliyor musunuz ben aynada başladım korkutmaya. Sizin arabanızı görünce de hemen. Ayrıca biliyor musunuz ben üst kattaydım siz geldiğinizde. Sizin haberiniz yoktu. Size güzel bir kışkırtma yapayım dedim okuldan da gelmişken. Kuzeyciğim artık yeter.
Senin intikamını alacağım.
Aa, senin intikamını alacağım diyor. Ne yapacaksın Elif Kuzeyciğim? Kuzey...
Odasını dağıttım. Video çekeceğim.
Aa, Elif yine odanı dağıtacak, hem de yeni oda takımı. Arkadaşlar yeni ev turu istiyorsunuz ama eşyalarımız hala gelmedi üst kat. Alt kat geldi ama üst katlarımız gelmedi. Geldiği an. Ya ne yapıyorsunuz çocuklar? <laughs> Oyunlar oynuyorlar. Tamam yeter şaşkın ördekler.
Evet Kuzey Elif yeter.
Kuzey Elif'in odası geldiği zaman yeni ev turunu çekeceğim arkadaşlar. Gelmediği için çekemiyorum. Bu şaşkın ördeklerle nasıl çekilir bilmiyorum. Eğleniyorlar uçan halıyla şu anda. Uçan halıyla eğleniyorlar. Elif ne yapıyorsun? Şimdi de Kuzey dur yavaş yavaş şaşkın bebek ya.
Evet yeter, yeterli bence.
Arkadaşlar videomu beğendiniz mi? Yorum atın Elif'ciğim. Hadi bakalım kanalımıza. Ay Kuzey ne yapıyorsun? Gel buraya.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Kuzey görüşürüz yap arkadaşlarına.
Görüşürüz.
Ay Kuzey ne yapıyorsun? Berat'cığım görüşürüz yap arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar. Bunun